1. Dünya Savaşı'nın en efsanevi isimlerinden biri de Kızıl Baron lakaplı Alman pilot Freiherr Richthofen idi. O dönemlerde pilotlar uçaklarını istedikleri renge boyatabiliyorlardı. Kızıl Baron uçağını kızıl bir renge boyatmıştı. Çok çabuk fark edileceğini söyleyenlere rakiplerimin benim geldiğimi bilmelerini istiyorum yanıtını veriyordu. Richthofen 1918'de öldüğünde 80 uçak düşürmüştü ve sadece 26 yaşındaydı. İstanbul'daki Cağaloğlu semtinin adı nereden gelmektedir? 1560 tarihinde Osmanlı Devleti ile Haçlı Donanması arasında yapılan Cerbe Deniz Savaşı'nda ele geçirilen Visconte di Cigola, Sakızlı bir korsanın oğluydu. Osmanlı hizmetine alındı ve kaptanı deryalığa kadar yükseldi. Cağalzade Yusuf Sinan Paşa adını aldı ve Cağaloğlu semtine ismini veren kişi olmuştur. Bizans İmparatorluğu, Osmanlı Devleti'ni durdurabilmek için çeşitli arayışlar içine girmiştir. Bu arayışlardan biri de Bizans İmparatoru II. Andronikos'un kız kardeşi Maria'yı Osmanlı'ya karşı ittifak kurmak için İlhanlı hükümdarı Olcayto ile evlendirme düşüncesiydi. Osmanlı'nın toplarından kilise çanı. Osmanlı Devleti'nin 2. Viyana kuşatması sonrasında savaş alanında kalan topları eritilerek St. Stephen Kilisesi'nin büyük çanının dökümünde kullanılmıştır. Protestanlık mezhebinin kurucusu Martin Luther, Türkler için, Türkler Tanrı'nın öfkeli kırbacıdır demiştir. Avrupa, Türkler için bu ifadeyi, Luther'den yaklaşık 1000 yıl önce Avrupa'yı titreten Atilla için de Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın kamçısı olarak kullanmıştı.